Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Part 2 devam ediyoruz zombi oyunundan. Çöpe niye bakıyoruz şimdi? Onu anlamadım. Dakika bir gol bir. Aa! Dumpster Diver'den. Bu bende yüklenmedi. Ha şimdi Dumpster Diver'den. Hey, what are you doing near my safety dumpster? Ain't you fellas seen them zombies out here? Zombies ne lan? Roger, that smelly citizen we are. It's getting night time and we are looking for the safe zone. I got a me sturdy shelter, but we ain't got no supplies. There's blocks go or warehouse down the road. That seems horrifyingly dangerous, reckless. Okuyamadım.
Ne yapalım?
Buna gidelim.
Bende bunker şey var. Bunker. Anlamadım, ne yapacağız?
Bende de blue key var.
Ama o değil de bunker'da da çok aksiyonlu şeyler oluyor.
Nedense hala ben zombi boss'um.
Aynen. Zombi boss.
Diğer yok olan kişiler
Aa,
Bu nere be?
ya
Gideceğiz de bu buradaki... Aa bak.
orada ben.
Çok gizli olmamız lazım. Dur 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 dur, o taraftan değil. Şşş.
Ben de zombi yavrularımdan birkaç tanesi dışarıda.
ne arkadaş?
Lan o sen o tarafa doğru mu gidiyorsun?
Eğer onları yok ederseniz ya da o
Neden ben böyle yürüyorum? Biri bana
Ben de öyle yürüyorum. Ben de öyle yürüyorum. Gel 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 çabuk gel.
birisi yok, zombi.
O dövüyordu yalnız. Lan Dr. Zero değil mi lan bu? Ay yok değilmiş. Tamam boş ver. Bütün her şeyi bitirmişler lan. Look, there's the blocks Lego. Oh, the doors are locked. We are going to have smashed glass. O zaman patlatalım birader. Kıramadık lan. Ha kırdık. Al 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 al. Hepsini al. Dur, diğer reyona git. Diğer reyona. Bütün her şeyi al.
Biriniz acı sos alsın. Acı sos alırsanız zombileri yakarsınız.
Onu ben ikide bir acı sos alıyorum lan.
Alamıyorum ben şunu. O para.
Pizza pizza pizza.
Oh medkit aldım.
Lan daha fazla ihtiyacımız var. Tamam koş koş.
Oh.
Dave'e gidelim. Dave'e gidelim.
Abi ama bende bunker var da neyse.
Sewer'ın ne olduğu belli değil zaten. Gel gidelim.
Kaç.
Ya sopayla vursaydın.
Lan!
Vurmayacağım.
Bu beni niye takip ediyor? Kaç dur kaç.
Ya sizde
Ya benim zaten koydum. Neredesin?
Ben kaçıyorum şu an. Dave'in yanına geldim.
Ya
Önüme gelene bir tekme.
artık sizden büyük bir saldırı var abi.
Koş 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 saldır.
Donat değil mi?
Dave de saldırıyor büyük ihtimal. Heh, tamam.
Bak söyle bize.
Oğlum göremiyorum ki.
Ne diyor?
Oğlum Doruk sen yeterli kadar... Oo. Oğlum biz ne kadar toplamışız?
Sen oku artık, ben bir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum ki. Herhalde bug'a girdi arkadaşlar. Okuyamıyoruz yazıları. Kusura bakmayın. Evet ben koşturuyorum böyle. Ya burada zombi mi gelecek? Parkur mu yapacağız biz? Ne yapacağız?
İnşallah olanlar olmazsa da neyse tamam.
Abi sanırım
Zombi gelecek gibi mi?
zombiye yanıyor.
Geliyor. Zombi gelecek herhalde.
Değil.
Ben şunun çatısına çıkacağım. Ne olur ne olmaz.
Hadi çıkabilirsen.
Ya tövbe tövbe. Ah, tamam. Evet arkadaşlar. Aha geliyorlar. Evet geldiler.
Geri geldik yani.
O biz bunları öldürmemiş miydik?
Donat Bey hep senin yüzünden.
Ne alaka oğlum? Daha Donut Dave'i niye suçluyorsun hemen? Lan biz nereye gideceğiz?
O zaman senin suçun. Shelter'a gitsek ne olurdu?
Biz nasıl şimdi yapacağız? Suç atma ikide bir.
O zaman Don't Driverman. Senin suçun.
Ya Doruk suç atmayı bırak. Benim peşimdeler.
1, 2, 1.
Nereye gidiyoruz lan? Buradan mı?
Benim bir tane daha doğma hakkı var mı?
Bakayım. Medkit'i bitecek herhalde. Bitti. Oğlum Doruk geliyorlar. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Şu nerede abi, hani şey vardı. Polis abimiz nerede?
Aha, aha bir yere geldik. Bu sistemi bozacağız herhalde. <gasps> Lan? Oğlum boss fight bu.
Evet, o boss benim.
O boss sen misin?
Aslında ben de o vursana.
Şimdi vuramıyoruz herhalde. Kalkalım.
Hayır.
O boss işte benim.
Ne biçim bu?
O sen değilsin ki. Dur zıpla ha.
Hayır, benim o.
Science teacher yazıyor. Press me, press, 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 press.
Gerçekten
Hayır, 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 hayır.
Benim aslında o.
Ha, atak, atak, atak.
Benim beni boss yaptı.
Science teacher mısın sen ya da? Hani mantıklı konuş. Aa, canı gitti. Lazer plazmalar geliyor. Oha.
Bu sefer olmaz.
Oha.
Oyun beni zombi yaptı.
O ne ya?
Alo.
Öleceğim.
Tamam tamam tamam, güzel güzel güzel. Aşırı güzel gidiyorum ben. Doruk sana bomba atacak.
Atma ya, atma atma. Bana gelme, bana gelme.
Ha, bana gel, bana gel, bana gel. O da bana var. Odak odak. Press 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 press. Oh, tamam.
Nerede?
Ha, atak bu tuşu. Evet, ikinci bölümde ve yine boss fight var arkadaşlar.
Hayır, beni zombi yaptı ya.
Gördüğünüz gibi.
Aynen aynen. Hayır.
Onu sen istedin.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Evet, Doruk ölmek üzere arkadaşlar. Ha, ölmedi. Tamam, ballıymış ya.
Bana seni öldüreceğim artık.
Dur dur dur. Yaparsın Doruk ya. Yaparsın Doruk.
Ya.
Oğlum herkes bir zombi oluyor ya. Ne ara zombi oluyor?
Ben bakayım. Uçmadım ben.
Bakın arasında yaptı bilmiyor kimse.
Bu boss'tan sonra bitiyor herhalde bu iş diyecektim.
Bu arada benim bir tane can hakkım var mı?
Var var. Allah, öldüm lan ben.
Ben de. Geri gel. Sanırım. You yazıyor.
Bak bir de you have one life left.
Ben. Hadi hadi ama.
18, 17, 16, 15.
Geri gel. Bende crowbar var.
Nasıl yere geldiniz?
Bas bas bas. Şimdi geberdin lan sen.
Evet,
Hadi öl, öl. Öl artık.
Bunu siz isterim.
Öldü. Lan biz nereye gidiyoruz? Ha, ben bug'a girdim. <laughs> Ben bug'a girdim.
Bunu siz isterim.
Aa Deniz bana teşekkür etmemiz gerekiyor. Bunker ending'i şey yapacaktı şimdi.
Ha şimdi o bunker'a mı gidiyoruz?
Tamam, Bunker
Hayır, hayır, bunker'a gitmiyormuşuz.
çok güzel bir ending yaptık ama ya.
Şimdi Return Lobby'ye gittiğimizde artık ikinci partı da bitireceğiz. 3'ü 4'ü sonra yaparız.
Aynen falan. Aynı serverde miyiz? Şaşırdım, hayır değiliz.
Siz benim kime gelin. Azeytincan benim serverda.
Geliyorum ben geri de ama şimdi ikinci şeyi de mi çekeceğiz?
Evet.
İkincisi zaten buydu.
Biliyor. Aa evet.
Deniz, Deniz sana bir şey diyeceğim.
Gelin yanıma, şey video bittiğinde söyleyebilirsin.
Ama ben başka bir video çekmek istiyorum artık.
Video
Tamam çekeriz, merak etme.
ama onu var.
1 ve 2'yi gönderirim. Gel Doruk. Böyle düzgün bir geç yanıma, geç geç geç. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet, niye bitirmedim? Çünkü like ve abone olmamışsınız.
Evet artık başka bir video.
Evet.
Like ve abone olmamışsınız. Niye acaba? Evet bak, Axolotl bile geldi. Oğlum.
Deniz.